Aracımız Mercedes C180. Boya yüzeyinde oksitlenmeler, demir tozları ve paslar var arkadaşlar. Bayağı bir belirgin halde bakın. Boyaya işlemiş neredeyse. Demir tozu kil temizliğiyle işleme başlayacağız. Komple boya koruma paketi. Bakalım çıktıktan sonra nasıl olacak. Evet, demir tozu temizliği. Boya koruma veya seramik kaplama uygulaması yapılmadan önce, yani pasta cila işlemine geçmeden önce mutlaka yaptığımız bir temizliktir. Araç yüzeyine yapışan küçük demir parçacıklarıdır aynı zamanda bu. Çıplak gözle göremezsiniz ama elinizi kaportaya sürdüğünüz zaman küçük kum taneleri gibi elinize gelir mutlaka. Bu temizlenmezse eğer oksitasyona, yani paslanmaya neden olur. Eğer yine bu temizlenmeden pastacılığa ve boya koruma işlemi başlarsa bu parçacıklar verniğe yapışır ve derine iner. Sonradan da tekrardan yüzeye çıkar. Mutlaka ve mutlaka bu temizliğin yapılması gerekir arkadaşlar. Evet, boya koruma uygulaması. Boya koruma uygulaması ani ısı değişimlerinde boya çatlamalarını engeller, güçlü su iticiliği sayesinde aracın uzun süre temiz kalmasını sağlar. Boya verniği üzerinde oluşacak kılcal çizikleri de engeller. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Gelmeden önce mutlaka randevu almayı unutmayın. Önümüzdeki birkaç gün mutlaka dolu çalışıyoruz, bilginiz olsun.